Bu videoda oran orantı konusundan ölçek sorusu çözeceğiz. Öncelikle sorumuzu inceleyelim. 1 bölü 1 milyon 100 bin ölçekli haritada iki şehir arası uzaklık 5 santim olduğuna göre bu iki şehir arası gerçek uzaklık kaç kilometredir demiş. Şimdi ölçeğin formülü haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluktu. Zaten anlayacağınız üzere pay küçük, payda büyük olduğundan buradan da anlayabilirsiniz. Şimdi yazalım. 1 bölü 1 milyon 100 bin. O da iki şehir arası uzaklık, haritada iki şehir arası uzaklık 5 santimmiş. Hem buraya 5 santim diyeceğiz. Pay ve payda aynı cins olacak. Gerçek uzaklık kaç santimdir? Önce bunu bulalım. Hemen iki oran birbirine eşitse oran orantı yapıyorduk. X çarpı 1 eşittir 5 çarpı 1 milyon 100 bin diyoruz. O da 11 çarpı 5 55. Sonra 5 sıfır açacağız. Santimetredir. Şimdi biz bunu bize kilometre cinsinden sorduğu için kilometreye çevirmemiz gerekiyor. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Santimetreden kilometreye kaç tane sıfır varmış? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 sıfır silmemiz gerekiyor. 2, 3, 4, 5 sıfır silince 55 kilometre bulunur.